Of.
Herkese merhaba arkadaşlar.
Evet dostlar, cümleten selamun aleyküm. Hepiniz hoş geldiniz.
Arkadaşlar teşekkür ederim. Siz bana taşma geldi. Bir de e, bana hediyeleri ve aldınız için.
Ay Allah'ım ya.
Teşekkür ederim.
Aferin. Aferin güzel kızıma. Ha. Ee, Adem abi bugün e, tasma geldi abi.
Böyle bir şeyler, şeyler aldım.
Ondan sonra bir de e, vallahi zahmet etmişsiniz. Adaya da hediye bir şeyler göndermişsiniz. Onlar da geldi. Vallahi sağ olun, var olun diyelim. E, tasmayı aldım. Yalnız tasma abi e, en ufak şeklinde bile böyle bayağı e, büyük geliyor.
Boy. Sen mi?
O yüzden abi tasmayı takmadım. Hadi biraz daha büyüsün diye bekliyorum. E, tam hani boynuna oturduğu şekilde herhalde bir, bir ay falan sürer aşağı yukarı.
Ne oyuncaklar? Güzel güzel.
Ondan sonra tasmayı da takacağım inşallah.
Bıdı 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 bıdı.
Paşa. Evet. Bugün Paşa'yı sahiplenen Cengizhan kardeşim de ailesiyle beraber geldi.
Arkadaşlar oynuyor.
Paşa'ya ziyaretlerini yine yaptılar.
Bıtı sana.
He?
Bıtı aşkım bıtı.
Serseri. Serseri. Bak bak, adanın elinde oyuncaklar var. Git oyna hadi.
Gel bak bak.
Bak.
Bunlar var.
Evet dostlar, yavrularımız artık dişleri çıkmaya başladığı için böyle kemirmeye, oyunlar yapmaya başladılar.
Şöyle. Bak arka bak.
Biz de böyle oyuncaklar aldık.
Bak bir de. Canım, canım işte. Bize top oyna. En güzel şeydi.
Bak Paşa, gel bakayım sen de şöyle. Hoppa. Heh.
Arkadaşlar siyah çok beğendi ocakta.
Hı.
Isırıyor beni kaldı.
Hı. Isıttırma kolunu. Heh.
Az.
Oyuncaklarla oynasınlar. Bak. Bak.
Kaçışlar.
Pati atıyor bak, pati bak.
Ve toplu oynarım o zaman.
Heh.
Ben de kendi başına toplu oynarım arkadaşlar.
Evet sen de, evet sen de kendi başına topla oynarsın.
Ay, ay düştü be.
<laughs>
Oy. Arkadaşlar az önce ay.
Evet dostlar, böyle şeyler de aldık ki. Bak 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 bak.
Arkadaşlar az önce
Bak nasıl istiyor senden topu, gördün mü? Bak.
çağırmak istiyor benimle.
Ay Allah, özlemiş kızım seni ya.
Sanki hı.
Heh.
Sen ben istedin mi? Ben gelmedim diye.
Hı.
Azıcık oynatayım mı?
Hı.
Gel top var, gel top. Top gol yapayım. Bakın. Alamadım mı topu?
Heh.
Aferin. Aferin oğluma.
Yavrularımızı da böyle çekelim ada. Güzelce.
Bu benim oğlum.
Heh.
Mavi de kaçırıyor.
Hı hı.
Kavga ediyorlar. Belki de top, topu kaçırdı. Güzel mi? Bunun içeride oyuncakları
Bak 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 bak.
Jack da kemiriyor.
Onu kemiriyor bak, yavaşça şuradan bir. Tut bakayım.
Ver onu benim adım. Ah ah şaka.
Tut ha.
Oynayayım.
Tut. Tut. Öğreneceğim bunu daha, öğreneceğim.
Sen tut, ben çekeyim.
Evet, bu sarı tasmalı olan da Mahmut kardeşimizin.
Evet.
Hı.
Yeşil de Mahmut kardeşimizin.
Hı hı. Yani bu sarı Mahmut kardeşimizin.
Bu.
Mahmut senin abin oluyor ama.
He?
Mahmut senin abin oluyor ama sen abi diyeceksin.
Evet.
Heh. <laughs>
Abi. Abilerim, ben, benim abilerimi çok seviyorum.
Al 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 kendin oyna hadi, tamam çekelemiyorum senden. Şunun Allah'ım ucundan biri tutmuş, birinden biri.
Burada mavi de var. Mavilik.
Hı hı. Bunlar da onu. Hepsinin elinde var mı Ada?
Ya.
Ha, o orada arkada topla oynuyormuş.
Ama da mavi kaybettim.
Heh.
Mavi gel bak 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 bak.
Heh.
Bunu oyna sen de. Aferin. <laughs> Burnuma geldi daha.
Hı. Hı. Bak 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 gene. <laughs>
Gıdı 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 gıdı. Ne oldu? Ne yapıyorlar?
Ada ısıttırma kendini. Üstünü ısı heh, ısıttırma kızım. Heh. Heh, çek iktir biraz öyle, aferin. Heh.
Ah.
Heh. Lan öyle ah yok.
<laughs>
<laughs> Şaka tamam. Heh. Heh.
Topumu geri alayım oynatıyorsanız. Ne ben aldım topumu? Gel gel. Ay neden bu kadar topu?
Bu oyuncakları sürekli bırakmayacağız böyle.
E, kaç bunları, kaç onları, kaç onları öldürür.
Önlerinde değil mi? Ki hani evet. He, bu sadece yok. E, kalesi öldürmez bunları, bir şey yapmaz ama
Ama Allah şey hepsini.
hmm, evet işte oyuncaklar sürekli burada durursa ada o zaman e, oyuncaklara hem ilgileri azalır hem de oyuncaklar pislenir.
Ama çalışmıyor. Ya.
Çiş yapıyorlar, kaka yapıyorlar ya, onlar daha bilmiyorlar.
<laughs> Gel bunlara bak.
Heh, o yüzden yani öyle bir şey olmasın diye artık günlük böyle oyuncaklarını verip önüne inşallah oynatacağız bakalım.
İşte de de de. Hala söylüyorlar ya.
Hı. Hop.
Ben oynadım ya artık topla.
Heh. Hadi bakayım kim atacak bak.
Öncelikle baba alamıyorlar.
Paşa'ya bak, paşa'ya. He he bak paşa'ya bak nasıl bak. <laughs>
Lan sen lan
Hop.
kim istiyor? İşte bu da kırmızı. Buradaki balığı istiyorsun.
Hop. <laughs> Isırma.
Sen bunu
Isırma.
ay aferin.
Evet dostlar bakın paşa nereye çişini yapıyor.
Şimdi bunu sen bunu oyna. İyi günler. Aşırı düşüyordu.
Mahmut. Mahmut seninki de psikopat kardeşim. Hepsi birbirinden psikopat da. <laughs> Hı.
Lan işte.
Bakalım bu muydu?
Lan düştü. Lan düştü ya.
Adem abi seninki de böyle psikopat. Bak bu seninki. <laughs>
Çok güzel almış ki.
Üç kağıtçıya bak.
Aferin.
Bak.
Canım oyna. Ay pembe oyna. Bu da kimmiş en güzeli.
Hı.
Ah bu da senin olsun. Ah işte sen böyle. Ah bunu oyna. Bunu da kim ister? Ah ah. Sen de bunu al. Eh ne oldu? Sen de bunu al.
Bak o da gitti oraya yaptı çişini. Vay üç kağıtçı.
Sen de bunu al. Onu kavga etme.
Ha bak Adem abininki. Bu akıllı bak, bu da pede yapıyor.
Baba belki en akıllı.
Hı.
Oyuncak hep oynar.
Hı hı.
İçeride oyuncakları.
Paşa. Tahtadan ne istiyorsun paşa? Oyuncağın var ya lan orada. Ya bak hele ya.
Hayır. Gel. Bak. Bir tane daha pay var.
Hop.
Bir tane daha pay var. Baba baksana ben ne yapabiliyorum?
Hı. Ay.
Baba bir de pay durmuyor. Böyle.
Öyle yapıyor.
Bir de partisi. Açıda bir tane bir baba topları hep bize atıyor böyle.
Hı. Hı hı.
Hep yuvarlıyor değil mi?
Evet.
Ah. İşi. Lan ne oldu başaklar?
Evet bakalım.
Lan ben bir şey yok ki. Ben de top var. Onu ben oynadım.
Evet bakalım. Evet Paşa'yla Cengiz Han'la Adem abinin emanetleri.
Bunu almışsın böyle.
Bak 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 kulak tutmaya başlamış bak.
Ben kaçtım ya. Ben de gelebiliyorum. Bak o sıra oyuncaklar düşmüş. Aa. Şimdi bunu.
Evet bunlar şimdi.
Aferin işine.
Oy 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 oy.
Kendi bunu oyna. Ah. Ne istersen oyna. Bak şey de var. Top da var. Bir de şey de var.
Hı hı.
Hepsi var. Ne istersen oyna.
Mesela hiç karışmayacağım. Aralarına girmeyeceğim.
Tamam mı? Işırma. Işırma elime.
Şöyle bir bak.
Eşitin o zaman dişleri geldi. Ki bu topu istiyor.
Şimdi bak artık kızmaya başlıyor.
Eh. Aa.
Doğru. Alttakinin ismi e, Asil olacaktı. Üstteki de Paşa. Diyelim Asil ve Paşa'nın kıran kırana mücadelesi. <laughs> Evet. Minderin dışından, minderin içinden, anlamam güreşten de. Bir minder dışı minder içi biliyoruz ada he? <laughs> Tamam bak bu kadar sürdü.
Babacığım ben bacağımı şiştirdi, ısırdı.
Isırdı mı bacağını?
Bak seni vurayım ben.
He, hayır öyle.
O zaman böyle graj hoca yaparsın.
He. Kızıyor. Acıttı demek. Hı. Hangisi geliyor peşinden gene senin? Heh. Ha şimdi.
Sen yanında kalacaksın.
Evet ha. Şimdi seni kucağına aldı ada. Şimdi ne yapabileceksin adaya? Değil mi kızım?
Ah.
Heh, yavaş. Heh.
İtiyorum hep.
Heh. Şimdi aradan.
Baba yardım et.
Heh.
Baba yardım et.
Hı. Bak bu var ya bu. Bu var ya bu. Bu az üçkağıtçı değil. Zıplayarak saldırıyor bir de. Hah. Tüh Asil'e bak sen.
Aba elimize batıyor. Molly ne yapıyor?
O Molly değil. O Asil.
Aşı.
Evet.
Aşı yapma.
Bak. Hı.
Baba aşı niye böyle yapıyor ki hep?
Hı?
Aşı.
Zıplıyor üstüne. Bak bak. Dur.
Aşıya kavga geldi.
Bak. Hayır. Hayır. Benim kızımı ısıramazsın. Sen de ısıramazsın benim kızımı Asil.
Hayır ben de oynadım ya. Evet, ışık.
Evet. Ha oynayacak mı sen? Isırmadı mı Asil? Tamam.
Aşı. Ne oldu aşı?
Hı.
Bu da gel. Nein.
Hı. Bak ha. Molly bu.
Baba.
Yok bu Molly değil. Bunun adı başka. Bu onu da bilmiyorum. Adını unuttum onu.
Baba yardım et.
Heh. Yardım edeyim. Durun. Durun. Hı. Bak bir de bir de kızıyor bana bir de. Ne yaptım ben sana? Git lan. Git de paçamdan.
Aşı.
Heh. Bak. Dostlar. Bak gene gene paçaya yapıştı gene.
Ay.
Şey paça diyorum bağcığıma. Heh. Albay sen oradan kes sesini albay. Bak. Paşa sen kaptın bu işi.
Ne oldu? Ne oldu?
Dostlar sekiz yani yavruyla gerçekten zor.
Uçakları öldüm.
Hani tek yavru olsa şunları artık bu saatten sonra var ya e, pede çiş yapmaya alıştırmak gerçekten çok kolay.
Allah Allah. Bak kuşları batırım.
Bak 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 dur paşa bak ne yapmışlar benim kızımın bacağını ya.
Baba baksana. Kandidat şimdi.
Orayı çizdirmişler öyle. Kızım kızmak da haklı.
Buraya.
Değil mi? Dur paşacık. Heh.
Bak size bak ben bir yaşta bir K olarsa size e, elektrik yapar.
Hı. Bak. Gel buraya şurada bir kızdırayım şunu da. Hı. Ha, kilit düştü yere. Bak. <laughs> Hop. Bir düzgün oynayamıyorlar.
Çeşit.
Hı. Buraya koyalım. Heh. Şuraya biri daha çiş yapmış. Neyse ben şurayı bir sileyim. Akşam silmesini de yapalım. Birkaç saat önce hiçbir şey yoktu. Evet dostlar.
Cümleten Allah'a emanet olsun.
Heh. Değil mi? Herkes Allah'a emanet olsun. Artık bir sonraki videoda <laughs>
Şimdi, şimdi
elini mi ısırdı? Nereni ısırdı paşa?
elimi sürmedim.
Ne yaptı paşa?
Elimi sürmedim.
Ha. Hadi bakalım paşacık sen de. Heh.
Git. Bak sana oraya getireyim mi?
Heh, bak bak. Bakalım bak bu da geldi.
Bu istiyor.
Burayı kokladı.
Sen yapmayın bir de.
Bakalım pede yapacak mı çiş acaba yoksa adaya mı gelecek oynamaya? Yok. Heh. Hı hı.
Evet. Tam ona bakıyorum da. Hadi bakalım, neyse dostlar. Bugünlük de bu kadar olsun.
Şimdi ağlamaya doğru.
Heh. Evet, herkes Allah'a emanet olsun.
Bak blau.
Artık bir sonraki videoda inşallah görüşmek üzere.
Sen gidin artık, gidin gidin ya. Ben şu, ben şuradan. Ne başladın o zaman? Ah.
Heh. Yavaş ama adacığım.
Sekiz.